1,5 yıllık hukuk mücadelemizde adeta bir garabet, bir hukukun ayaklar altına alınmasıyla karşı karşıya bırakıldık. Sanıklara 5 yıl 8 ay hapis cezası verildi. Adeta ödül niteliğinde bir ceza. Bir geyik öldürseniz, yasaklı bir geyik öldürseniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 4 sene hapis cezası alacakken müvekkilimi yakarak öldüren sanıklara 5 yıl 8 ay hapis cezası verilmesi ve duruşma salonunda benim avukat olarak bulunmamın engellenmesi, savunma hakkımı yaparken savunma hakkımı kısıtlayarak, savunma hakkımın araya girerek salondan çıkarılmama yönelik karar alınması, beyanlarımızın eksik, hatalı şekilde geçmesi, SEGBİS yani sesli ve görüntülü bilişim sistemleri vasıtasıyla defalarca taleplerde bulunup da bunu kayıt altına alınmasını istememize rağmen bizim bu kararla alakalı olarak itiraz hakkımızı kullanacağız. Gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, gerekirse Anayasa Mahkemesi'ne ama müvekkilimin hak ve menfaatlerini savunmak için müvekkilimin hakkını hak ettiği gibi sanıkların cezasını kanun ve hukuk önünde çektirerek bütün benliğimizle bu dosyanın takipçisi olmayı sürdüreceğiz. Bu haliyle eğer 5 yıl 8 ay sanıklar ceza alırlarsa, ki buna kesinlikle biz itiraz ediyoruz. Bizim istemiş olduğumuz ceza burada müvekkilimin canlı canlı yakıldığı için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almasıdır. Canavarca hisle öldürmeden dolayı. Ancak bu şekilde devam ettiği sürece sanıkların 3 ay sonra tutukluluklarının son bulması ve tahliye olmaları mümkündür. Böylesi bir garabete, böyle bir hukuksuzluğa imza atan mahkeme heyeti hakkında hem HSK'ya suç duyurusunda bulunduk hem de haklarında görevi kötü kullanmadan da suç duyurusunda bulunduk müvekkilimin adına. Müvekkilim de ben salondan dışarı çıkarıldıktan sonra kendisi burada hukuk yazıyor, burada adalet yazıyor ama bu salonun içerisinde bunlar yok diyerek kendisi de salondan çıkmak istedi ve zapta ne şekilde yazıldı biliyor musunuz? Zapta ben salondan dışarı çıkmak istiyorum diye yazdılar. Müvekkilim adına, müvekkilim adına. İşte böyle bir duruşmayla, işte böyle bir yargılamayla karşı karşıyaydık Zonguldak'ta. Hukuk ayaklar altına alındı maalesef.